Polisler karşısına dikilince kadının suratı ne hale geldi gördün değil mi?
Görmez miyim? Ah, onu demir parmaklıkların arasında görmek vardı.
Yaptığınız ayıp ama. Kadın tutuklandı, siz gülüyorsunuz.
Tabii güleceğiz. Komik çünkü canım.
Nesi komik Reyhan? Yargılanabilir. Belki yıllarca hüküm giyer.
İnşallah.
E bir suç işlediyse cezasını çekecek tabii. Zümrüt Taşkıran olması adalet karşısında bir işe yaramaz çünkü. Ne yapalım?
Öyle ya da böyle. Kadın zor bir durumda. Ve sizin bundan zevk almanızı hiç yakıştıramadım.
Seninki yaslarını tutacak herhalde.
Ne demek oluyor şimdi Mehmet? Kadın resmen kaçakçı. Ona bir şey demiyorsun, biz olanları konuşuyoruz diye suçlu olduk.
Daha kadının suçlu olup olmadığı belli bile değil Reyhan. Bu yengenle ikinizin yorumu.
Ne kadar ahlaksız oldukları ortada. Kesin bir haltlar karıştırmıştır. Ben bunda şaşılacak bir şey görmüyorum.
Benim derdim kadının suçlu olup olmaması değil Reyhan.
E derdin ne öyleyse?
Senin bundan zevk alıyor olman. Ya kadın suçlu bulunsa neredeyse hoşunuza gidecek.
Evet, aynen öyle. Herkes hak ettiğini yaşar Mehmet. Ben bunda üzülecek bir şey görmüyorum.
Sen ne ara böyle bir kadın oldun Reyhan? Yazık. Çok yazık.
Canım. Aa. Dur tatlım. Allah Allah. Mehmet, ne oldu?
Gelebilir miyim?
Aa, tabii tabii gel, gel. Ne oldu? İyi misin?
Ece, hiçbir şey sorma. Hiçbir şey söyleme, olur mu? Beni bu huzura dahil et yeter.
Hah, sağ ol Mürvet. Ellerine sağlık kızım.
Afiyet olsun. Açmıyor.
Nereye gitti acaba?
Ama nerede olacak? Bir yerde oturmuş hava alıyordur. Alsın ki beynine biraz oksijen gitsin. Ne dediğini bilmiyor çünkü.
Kızım, kocanı hiç merak etmiyor musun sahiden?
Etmiyorum. Sen ara ara diye ısrar etmesen aramazdım bile.
Kızım, erkeği böyle salarsan iyi gelmez sonu. Sen de aradığını başkasında buluverir maazallah.
Kendi bilir. Mehmet öyle biri değil. Yapmaz öyle şeyler.
Bak kızım, iki türlü erkek vardır bu hayatta. Biri arar, bulur. Öteki aramasa da kendiliğinden gelene hayır demez. Yani yaramazlık yapmayan erkek yoktur. Anladın mı? İkisi de aynı kapıya çıkar.
Dün gece neredeydin Mehmet?
Sana da günaydın.
Sana dün gece neredeydin dedim.
Ne fark eder? Seni ilgilendiriyor mu?
Soruma cevap ver. Neredeydin?
Otelde.
Bir daha bunu sakın yapma.
Bir daha sakın bana emir verme Reyhan. Ben senin asistanın değil, kocanım.
Ben de senin karınım. Eve gelmeni istemek en doğal hakkım.
Karım. Benim karım. Yani aramızdakinin bir iş ilişkisiyle sınırlı kalmadığını hatırlıyorsun Reyhan.
Ne saçmalıyorsun sen?
En son ne zaman yaklaştık bu kadar birbirimize hatırlıyor musun Reyhan? Ya da en son ne zaman öpüştüğümüzü? En son ne zaman bir kadın olduğunu hatırladın sen? Ya da benim senin rakibin değil de erkeğin olduğumu hatırlıyor musun?
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Şirketteyiz. Yatak odamızda değil.
Ben artık ikisinin arasında bir fark göremiyorum Reyhan. Çünkü sen bana karım olduğumu unutturdun. O yüzden artık benden bir şey istemeye hiç hakkın yok.
Alo.
Ece, hemen seninle konuşmamız lazım. Çok önemli.
Aa, şimdi bir toplantım var. Sonra konuşsak?
Şimdi konuşacağız. Dışarıda bekliyorum.
Tamam. Ne oldu? Bir sorun mu var?
Bana yardım etmen lazım Ece.
Ne hakkında?
Mehmet. Son zamanlarda bir tuhaflaştı. Saçma sapan davranıyor. Sen sebebini biliyor musun?
Yok. Bilmiyorum.
Aranız iyi oysa. O zaman en kısa zamanda nedenini öğreneceksin. Senden haber bekliyor olacağım.
Tamam dedim ya hayatım. Ben arayacağım seni sonra. Hadi bye. Ufka bakmak rahatlatıyorsa biz de bakalım bari. Hoş. Sen o kadınla evli olduğun sürece ne kadar rahatlayabilirsin bilmiyorum ama... Hiç anlaşılmayacağını sanıyorsun değil mi benim zavallı akraba? Ama bence herkes gayet farkında.
Ne dediğini hiç anlamadım.
Yapma. Her öğle arasında buraya gelip böyle ufka bakmak adetin değildir herhalde. Benden sana bir tavsiye. Sorunlarından kaçma. Üstüne git. Eğer evliliğinle ilgili bir problemin varsa bir an önce kendine bir evlilik danışmanı tut. Ha, çok geç artık diyorsan da yeni aşklara yelken aç canım. Ne var?